Merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda size bir tane köşk eşyasının nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikli olarak Kalpion Kütüphanesi'ne burada geliyoruz. Birinci kattayız gördüğünüz gibi. Şurada Amelia Rose var. Hemen şurada iki tane gördüğünüz gibi, daha doğrusu dört tane ikişer tane ikili masamız var. Şurada bir tane kitap yığını var. Oradan görevimizi alacağız. Sönmeyen ateş görevini alacağız bu görev için. Bu görevi aldıktan sonra bize ne diyor? Eski kitabı al diyor. 200 enerji istiyormuş. Biz buna 200 enerjimizi verelim. Sönmeyen ateş bilgisini aldık. Şimdi diğer görevi açmak için de, yani diğer görevi de yapacağız. Bakalım diğer görevimiz neredeymiş. Evet arkadaşlar, şimdi diğer görev için Şakato'ya gideceğiz. Şakato'da oradan bir görev daha yapmamız gerekiyor. Şimdi Şakato'ya gittikten sonra orada buluşalım. Şimdi Şakato'nun yanına gideceğiz. Şakato tam olarak burada. Burada Şakato'yla konuşalım. Görevlerimizi açalım. Bakalım. Ben de sizinle birlikte ilk defa yapıyorum bu görevi. Şakato'ya geldik. Burada görev Köşk Rün ışığı parçası görevini alıyoruz. Bize ne diyor? Taşı nasıl yapıldığını bildiğini söyle. Sohbet. Sönmeyen taş yapımını 100 enerji istiyor. Evet, gördüğünüz gibi rün ışığı parçası bilgisini aldık. Şimdi biz üreteceğimiz eşya için rün ışığını üreteceğiz. Bunun bilgisine sahipken nasıl üreteceğiz bakalım. H'de bilgisi yazıyor. Ne diyor? Sönmeyen taş X1, arıtılmış sihirli kara taş, arındırılmış sihirli kara taş, dengeli sihirli kara taş ile kimya yaptığınızda rün taş parçasını elde edersiniz diyor. Şimdi ben karakter açıp oradaki itemleri elde edip bunları size göstereyim. Şimdi oraya geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi sıra geldik. Ateşte kömürlü taşı elde edeceğiz. Üreteceğiz. 10 tane alev tozu, 10 tane kara kristal parçası, 10 tane cesaret yağı, 10 tane pırıltılı toz, 10 tane işlenmiş kömür. Bunları birleştiriyorsunuz. Burada sürekli üretim diyerek üretebilirsiniz. Tabii ki ben önce burada kimyager elbisemi takayım. Tekrar bunları yerleştireceğim. Alev tozu 10 tane, cesaret yağı 10 tane, kara kristal parçası 10 tane, pırıltılı toz 10 tane, işlenmiş kömür 10 tane olacak. Buradan sürekli üretim diyerek bunları üreteceğim. 2 atmıyor hiç, tek tek atıyor. Aha. Sönmeyen taşı direkt elde etti. Aha. Süper. Ha, sönmeyen taşı üretiyoruz. Belirli bir olasılıkla da ateş, yani büyük bir olasılıkla elde ediyoruz ateşte kömürleşmiş taşı. Ha, güzel güzel, bunu sevdim. Tamam, sönmeyen taşı üretebiliyoruz. Ben diyorum ki ateşte kömürleşmiş taşı mı böyle üretiyoruz acaba diye düşündüm. Sönmeyen taşın drop'uymuş bu. İyi, güzel. Çok da pahalıya mal olmayacak. Sanırım bu sönmeyen taşın tarifi. Tamam, öğrenmiş olduk ya. Ben ateşte kömürleşmiş taşın tarifini buldum diye düşündüm ama sönmeyen taş tarifiymiş. Büyük bir olasılıkla sönmeyen taşı elde etmek için de çok uğraşıyoruz. Çoğunlukla başarısızlık olduğumuz için ateşte kömürleşmiş taşa dönüşüyor. Ama başarılı olduğumuzda da sönmeyen ateş çıkıyor. Tamam, güzel. Şurada sönmeyen taş nerede? Evet, 4 tane sönmeyen taş elde ettik. Bunda 2 üretimi var. Bir küçük güneş üretiyoruz. 2 küçük güneş de üretiyoruz. Güzel.
Sönmeyen taşımız 5 oldu. Ben diyorum ki 100 tane üreteceğim de bir tane kömürlü şey alacağım. Sönmüş taş alacağım diye. Öyle bir şey yok. Sönmüş taştan zaten 5 tane elde ettik. 100 tane daha çıkarsa bir tane ekstradan elde edeceğiz anlamına geliyor bu. Buna sevindim. Bu işlemin sonunda diğer tarife geçelim. Şimdi bu videoyu çok uzatmaya gerek yok. Videoyu ilerletiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geldik kimyacımıza tarifteki. 100 tane taş daha üretmiştik. 100 tane taş ürettiğimiz için buradan takas deyip en altta yazan ateşte kömürlemiş taş ver, sönmeyen taş al. Onu seçiyorum ve gördüğünüz gibi sönmeyen taş aldım. Şimdi ben bu sönmeyen taşla diğer malzemeleri birleştirip üretime geçeceğim. Şimdi üretime geçme aşamasına hızlı bir şekilde geçiyoruz. Evet, şimdi geldik sönmeyen taşımızla üretim yapacağız. Bunun için tarife bakacağım. Şöyle. Burada yazmıyor. Klasik, hepsinden birer tane istiyormuş. Şöyle bir tane koyalım. Taşı göremedim. Ha, buradaymış. Şöyle bir tane üretelim. Evet. Ürettik. Demek ki doğruymuş. Şunu sürekli üretim diyelim. Ve 4 tane ürettik sanırım.
Nerede o? Evet, 4 tane ürettik. Şimdi diğer aşaması için nasıl üretileceğini orada göstereceğim. Evet arkadaşlar, sıra geldik şimdi. Zarif rün feneri üreteceğiz. Ben 2 tane üreteceğim. Onun için buraya 2 yazıp onaylıyorum. Şimdi üretime başladı. Üretim bitince devam edelim. Evet, şimdi üretimini bitirdik. Gördüğünüz gibi. Üretimini bitirdikten sonra yerleştirmesini yapacağım. Şimdi şöyle yerleştirme moduna geçelim. Bir tanesini şuraya yerleştirelim. Acaba şöyle mi yapsam ya? Nereye yerleştirsem? Buraya takılmış olamaz. Allah Allah, çeviremedim. Bunu kapıya da koyabilirmişim ya. Şöyle yapalım. Bakalım. Koyalım bakalım nasıl gözükecek. Yok, ben vazgeçtim. Şuraya koyacağım.
Şöyle karşılıklı da koyabiliriz aslında ya. Çok mu büyük oldu bu? Bu sorundan nefret ediyorum ama. Bir tane de şuraya koyalım. Yapışkan otlar da boşa gitmesin ya. Şöyle koyalım.
Oldu bence. Pek de güzel oldu. Biraz lamba pahalıya patladı ama bence fena olmadı. Güzel oldu. Şu kupalar da çok güzel oldu. Gayet güzel oluyor ya. Başka isteyebileceğiniz, yani başka istediğiniz köşk eşyasının üretim tarifini paylaşmamı istediğiniz varsa eğer, onları da yorumlarda yazarsanız sizin için paylaşırım. Şimdilik benden bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.